Hanzala radıyallahu anh bi'setten evvel de iman sahibi olup Allah'ın birliğine inanır, putlara tapmazdı. Hanif dinindeydi. Müslüman olmadan evvel inzivaya çekilmiş bir halde insanlardan uzak, devamlı kendi halinde ibadetle meşgul olurdu. Peygamberimizin daveti üzerine hemen iman etti. Babası ile tam bir cedel, kavga hali ortaya çıktı. Babası iman etmesini istemiyordu. Hanzala'nın radıyallahu anh doğum tarihi bilinmemekte olup Hicretin 3. Miladın 624. yılında Uhud'da şehit oldu. Hanzala radıyallahu anh Bedir gazasında bulundu. O zaman henüz bekardı. Bedir gazasında bir müddet sonra Abdullah bin Übeyd'in kızı Cemile ile nikahlandı. Nikahtan bir hafta sonra düğün olacaktı. Ertesi günde Uhud'da Kureyş müşrikleri ile çarpışılacaktı. Hanzala radıyallahu anh geceyi Medine'de hanımının yanında geçirmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istedi. Peygamberimiz de müsaade buyurdu. Medine'ye geldi. Hanımı Cemile radıyallahu anh ile o gece beraber kaldı. Cumartesi günü sabahleyin Uhud'a yetişmek için çok acele yola çıktı. Yola çıkacağı sırada hanımı Cemile orada bulunan kavminden 4 kişiyi çağırdı ve Hanzala radıyallahu anh ile evlendiklerini söyleyip eğer çocuk olursa Hanzala'nın radıyallahu anh olacağını bildirip onları şahit tuttu. Oradaki 4 şahit buna ne lüzum vardı diye sordular. Cemile radıyallahu anh rüyamda semanın açıldığını ve Hanzala içeri girdikten sonra kapandığını gördüm dedi. Rüyası hakikat olup Uhud savaşında Hazreti Hanzala şehit oldu. Abdullah isminde bir oğulları oldu. Abdullah bin Hanzala olarak tanınan bu oğlu Yezid zamanında şehit edildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da harp için safları düzeltirken Hanzala radıyallahu anh'a yetişti ve ashab-ı kiram arasına karıştı. Hazreti Hanzala bin Ebi Amir diğer sahabiler gibi can siparhane müşriklerin üzerine atıldı. Şehitlik mertebesine kavuşmak için durmadan savaştı. Daha sonra müşrikler bozuldular, dağılıp kaçmaya başladılar. Hazreti Hanzala radıyallahu anh Ebu Sufyan'ın önünü kesti. Atının bacaklarını kılıcıyla vurdu. At kuyruğunu iki bacağının arasında sokup arka ayaklarının üzerine çökünce Ebu Sufyan yere düştü.
Korkudan ne yapacağını şaşıran Ebu Sufyan, "Ey Kureyş, ben Ebu Sufyan'ım, Hanzala beni öldürecek, yetişin" diye sesi çıktığı kadar bağırmaya başladı. Müşriklerden birçokları Ebu Sufyan'ın sesini işittikleri halde canlarının derdine düştüklerinden hiç aldırış eden olmadı. Fakat Şeddat bin Esved Hanzala'ya radıyallahu anh arkadan yaklaşıp haince sırtından mızrakladı. Hanzala mukabele etmek istedi. Fakat imandan nasibi olmayan bu müşrik ikinci bir darbe daha vurup Hanzala'yı radıyallahu anh'ı şehit etti. Ebu Sufyan kalkarak kaçtı. Hanzala'yı radıyallahu anh Bedir'de öldürülen oğlu yerine öldürmüş kabul etti. Hanzala radıyallahu anh şehit olunca Peygamberimiz, "Ben Hanzala'yı meleklerin gökle yer arasında gümüş bir tepsi içinde yağmur suyu ile yıkadıklarını gördüm" buyurdu. Ebu Useyd Said radıyallahu anh diyor ki, gidip Hanzala'ya baktım. Başından yağmur suyu akıyordu. Döndüm bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber verdim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımına haber gönderip bunun sebebini sordu. O da kalkıp Uhud'a çıktığı zaman Hanzala'nın cünüp olduğunu bildirdi. Hanzala radıyallahu anh Uhud'a yetişmek için çok acele edip yetişmemek korkusuyla kendini kapladığından acele ile gusül etmeyi unutmuştu. Babası Ebu Amir müşrikler içinde bulunduğundan Hanzala'ya radıyallahu anh işkence yapılmasına mani oldu. Çünkü müşriklerin şehit olan sahabileri burunlarını, kulaklarını ve uzuvlarını kesiyorlardı. Bundan sonra Hanzala'nın adı Gasîlü'l-melâike, melekler tarafından yıkanmış kimse diye anıldı. Medine'de ashab-ı kiramın Evs kabilesinden olanlar, Hazreç kabilesinden olanlara karşı melekler tarafından yıkanan Hanzala radıyallahu anh bizdendir diye iftihar ederlerdi.